Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Nevşehir'in huzuru ve güvenliği için aralıksız çalışmalarına devam ediyor. Ahlak Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda bir cinsel taciz, bir reşit olmayanla cinsel ilişki olayı olmak üzere toplam iki olayda iki şüpheli şahsa işlem yapıldı. Aranan şahıslar Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda haklarında çeşitli suçlardan dolayı yakalama ve UYAP aranması bulunan on bir şahıs yakalanarak adli mercilere sevk edildi. Yakalanan şahıslardan beş şahıs tutuklanırken altı şahıs serbest bırakıldı. Cinayet Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda bir genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması olayında bir şüpheli şahsa işlem yapıldı. Hırsızlık Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda dört evden hırsızlık, üç açıktan hırsızlık olayı olmak üzere toplam yedi olayda üç şüpheli şahsa işlem yapıldı. Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda on iki dolandırıcılık olayında toplam on dört şüpheli şahsa işlem yapıldı. Kayıp Şahıslar Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda kayıp müracaatı alınan üç şahıstan üçü bulundu. Resmi ekiplerin şüpheli şahıslar ve araçlar üzerinde yapmış olduğu çalışmalarda bir şüpheli şahıs kontrol edildi. Yapılan kontrollerde bir nokta sıfır altı gram metamfetamin ele geçirilerek şahıslar hakkında adli işlem yapıldı.